Götümü sikersen harbi.
Fulya! Fulya! Gözümün önünde!
Kordi.
Gözümün önünde!
Gel.
Gözümün önünde! Fulya gözümün önünde emcükledi kanı bak, emcükledi.
Bak ben...
Bir şey olsa Fulya ablanın konuşmadan önce söylerdim sana.
Ben götümü yırttığımda niye kimse tepki vermedi? Neyi gördüm ben, seni gördüm.
Tuğkan.
Fulya kan işte dediğimi duyan yok muydu?
Fulya ablanın konuşmadan önce söylerdim.
Bak bir şey söyleyeceğim. Ben olmadığımdan çok eminim.
Evet.
Oy, raconu yedin koçum.
Tuğkan abi katil chatinden konuşuyorum, gelsene bir.
Geliyorum.
Sen niye katil chatine cevap veriyorsun?
Oggi hanno fatto bene, però domani chissà.
Bas ona, bas ona Fulya, ben alacağım bunu.
Hayır bir dakika abi, hayır.
Ben Tuğkan abiye güvenmiyorum.
Öyle bir şey yok, öyle bir şey yok. O zaman bir dakika, bu tartışmayı bitireceğim. Fulya'yı tarıyorum. Göreceğiz ne olduğunu.
Boşa gidecek, boşa gidecek.
Gitmez, gitmez. Bu tartışma son bulmalı.
Değil oğlum, Fulya değil.
Masum, masum. Bence yanlış yaptınız. Yanlış ben yapmadık, yanlış yapmadık. Yanlış yapmadık. Ağzına sıçayım. Aa! Koş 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 koş.
Kimseyi elemezsek üçümüzü birden öldüremeyecek zaten. Birimiz kaçar. Niye risk
Yo. Niye üç kişi yaşamak istiyoruz biz?
Çünkü az önce ben üç kişiyi öldüremedim katilken.
Arkadaşlar bunu vurmamız lazım. Bak sikecek bizi. Ne zaman kazanıyor? Öldürün lan. Öldürün.
Neymiş?
Aa! Öldürün lan. Öldürün. Ya, haklıymış ya. Fulya'ya güvendim ya. Mermisi bitti. Baba bir şey söyleyeceğim.
Alçaksın. Sen alçaksın.
Alçak.
O beceriksiz katil Baboli'ymiş demek ki. Arkamda.
Yo.
Yo. Bunlar yamyamlamaya başlar bak. Bunlar cin cin. Hayatları yalan. Ağızlarına yuva yapmıştır baba.
Ha, öyle miymiş?
İkinizi almamışsınız.
Zeytin gözlerini sikerim. Dönüştü. Aa! Ya sikerim lan.
Katil arkamdan gelecek, katil arkamdan gelecek, katil arkamdan gelecek. Arkamı izle, Dirildim.
Kordi yalan, Kordi yalan.
İlkokul 4. Amına koyayım.
Tukan nerede?
Ateş ediyor, ateş ediyor.
Kordi, vuruyorum.
Vuruyoruz reis. Holmes'e, Holmes'e.
Oo, katliam döndü.
Niye bitmiyor?
Ha, delikten
Mert dönüşüyor amına koyayım.
Ben saldırdım millete.
Biz değiliz abi, kazandık.
Babali Fulya abla oy vermedi orada ya.
Bunlar yüzünden biz bu yaşa geldik, yalana alıştık ya.
Tuğkan abi bana güveniyor musun?
Sen bana güveniyor musun?
Ben sana güveniyorum.
Ben de sana güveniyorum lan. Mert bana güveniyor musun kardeşim?
Sana güveniyorum. Niye?
Ben sana güvenmiyorum.
Benim bende bir tane... Bak Holmes gözümüzün önünde bizim şeyi bozdu.
Fulya yemin ediyorum çıkartıp sıkacağım ya. Gözünüzün önünde bozdum işte, kendin söylüyorsun. Salak mıyım amına?
Bir dakika, uzaktan gelen kim?
Mert'im.
Uzak olsun. Mert,
Kontrol edelim hemen. Bak şimdi tamamen güven kasacağız, tamam mı arkadaşlar? Aa! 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 Oy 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 oy.
Bekle bekle bekle
Bekle bekle bekle bekle bekle.
Burcu abi.
Babali
Tamam tarıyorum Babali.
Tara, tara.
Tarama sonucu ne söyle.
Arkadaşlar tarama sonucu falan vermedi dedi, karardı. Yalan değil. Oğlum tarama başlarken geldin sen. Hiçbir şey.
Hadi Allah'a emanet. Beraber beraber
Beraber beraber dağılmayın.
Tuğkan abi bana güveniyor musun?
Sen bana güveniyor musun?
Ben sana güveniyorum.
Ben de sana güveniyorum lan. Dalmayın dalmayın.
Vurma vurma.
Hayır. Daha sonra sikerim seni. Daha sonra siktim seni. Hayır sonra. Nasıl Lüpe niye hala bu Discord'da? Sürdün mü amına koyayım sen bana lan?
Hayır.
Nasıl kovalıyor bak, Tuğkan abi kovalıyor.
Ya hayır ya.
Çubuklardan biri gitti direkt. Tek çubuk kaldı.
Daha sonra siktim seni. Göt! Göt! Götsün sen! Ghost göt!
Oh, bir de.
Kayıt atıyor sana, görüyorsun değil mi?
Evet.
Tabii pardon.
Bak! Fulya! Fulya!
Ah tamam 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 tamam.
Fulya! Ne oldu, ikimiz de öldük işte. Ne oldu? Değdi mi? Hop çak. Şuradan izleyeyim Patla.
Patla abi ya.
Amına koyayım ya.
Yeşil iki kere gelmez diyerek yeşili seçiyorum. Hayır ya.
Sıçtınız.
Hayır. Hayır.
Yüpe tam bir göt ya.
Sol mu?
Emin soldan.
Hayır değil değil değil. Sağdan da abi hayır. Yavaş bir de ya.
Kayıyorlar.
Ne yaptı?
Güzel güzel, onlar da eğleniyor.
Helal lan. Helal takım.
Kırmızı yeşilleri oyna. Kırmızı yeşilleri oyna. Hayır oynama yeşilleri.
Kırmızı oynayın kırmızı. Niye burada dolaşıyorsun kırmızı? Kalabalık burası. Helal kırmızı helal.
O tepedekiler kim? Yukarıda en tepede 5 kişi var. Tepeyi taşla, tepeyi taşla, tepeyi taşla.
Hey hey.
Taşla tepeyi taşla.
Grigos siker atar mı?
Çocuğun eğimi çok iyi ya. Alakası var abi.
Amına koyayım.
Helal lan Lazona tekledi ama.
Oğlum Lazona kasmış bu oyunu ha.
Ama lan.
Ya bırak beni ya bırak.
Geldi. Sakın zıplama burada.
Bunun da sağına.
Aa!
Ya ne yapıyorsun? <laughs> Arkamdan yürüyormuş.
Mert.
Oğlum inanılmaz amına koyayım. İnanılmaz.
Abi.
Emir sen şerefsizsin. Amına so...
Lan! Hayır.
Ya abla öldüm ya.
Aa bekler düştüm hayır.
Nasıl öldün oğlum?
Koray abi de patlamıyorsa Tukan abi ölüyor.
Hayır lan. Hayır. Koray patla sikerim. Sıfırlanıyor ya.
Hadi abi hadi. Aa patladı hayır.
Bunun bir de finaline Kordi'yi yatırdığım yeri bir koyacaktın slow motion. Diye böyle pişt diye bitecekti o video.